Keban'da darbe girişimine karşı ilk günden beri Cumhuriyet Meydanı'nı boş bırakmayan vatandaşlar demokrasi nöbetine devam ediyor.
15 Temmuz Cuma gecesi yaşanan darbe girişimi sonucunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı üzerine meydanlara dökülen vatandaşlar demokrasi nöbetinin 13. gününde. Elazığ'ın Keban ilçesinde de ilk günden beri Cumhuriyet Meydanı'nı boş bırakmayan vatandaşlar demokrasi nöbetine devam ediyor. Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimine tepki için Cumhuriyet Meydanı'ndaki demokrasi nöbetine destek amacıyla Memur Sen İl Başkanı Murat Ergen, Eğitim Bir Sen İl Başkanı İbrahim Bahşi, Elazığ İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Yasin Karakaya, Ağan İlçe Milli Eğitim Müdürü Esvet Kaya, Genç Memur Sen İl Başkanı Saim Çolak ve Sivil Toplum Kuruluş temsilcileri de katıldı. Keban Belediye Başkanı Fethi Atlı, zor bir süreçten geçiyoruz. Ben İstanbul'daki, Ankara'daki milletimizin ellerinden ve ayaklarından öpüyorum. Allah onlardan razı olsun. Başarıyı onlar elde etti, dedi.
Tabii büyük zorlu bir süreçten geçiyor Türkiye'miz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben İstanbul'daki ve Ankara'daki milletimizin ellerinden, ayaklarından öpüyorum. Allah onlardan razı olsun. Onlar başarıyı onlar elde etti. Tabii bu başarıyı Rabbim de nasip etti. Onlara o imanı demek ki o gece o verdi ve başımızdaki Cumhurbaşkanımız zaten olmasaydı onlar sokağa girmezdi zaten. Onun o sözüyle indi sokağa insanlar. Allah onu ve onun gibileri başımızdan eksik etmesin, sayılarını artırsın inşallah.
Eğitim Bir Sen İl Başkanı İbrahim Bahşi, Cumhuriyet tarihinde her 10 yılda bir bu millet darbelerle, vesayetle, askeri cuntayla durdurulmaya çalışıldı. Ama bu millet hiçbir zaman eğilmedi ve her zaman dik durdu. Ve artık bu darbeler şunu gösterdi ki eski sona erdi, yeni Türkiye'de darbe yapmak o kadar kolay değil ifadelerini kullandı.
Cumhuriyet tarihinde her 10 yılda bir bu millet tokatlandı, darbelerle, vesayetle, askeri cuntalarla durdurulmaya çalışıldı. Ama bu millet hiçbir zaman eğilmedi, her zaman dik durdu hamdolsun. Ve artık bu darbe şunu gösterdi ki eski Türkiye sona erdi artık. Yeni Türkiye'de öyle kolay değil darbe yapmak. Bu millet artık meydanları doldurarak darbeye yer vermeyeceğini, yol vermeyeceğini, eğilmeyeceğini, dize gelmeyeceğini bütün dünyaya duyurdu.
Memur Sen İl Başkanı Murat Ergen, Türkiye'nin her yerinde tutulan nöbetler çocuklarımız ve geleceğimiz için o kadar önemlidir ki Cumhurbaşkanımızın ikinci emrine kadar bu meydanlarda kalmaya devam edeceğiz dedi.
Türkiye genelinde, Elazığ'da, ilçelerimizde, Demokrasi meydanlarında sabahlara kadar uykusuz, bazen aç ve susuz tuttuğumuz nöbetler bu ülke için o kadar önemli ki, bu ülkenin geleceği için o kadar önemli ki, çocuklarımız ve gençlerimiz için o kadar önemli ki, bu nöbetleri ikinci bir emir gelinceye kadar bırakmayacağız. Meydanları asla ama asla terk etmeyeceğiz değerli kardeşlerim.
Elazığ İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Yasin Karakaya ise bugünümüzü 15 Temmuz günü şehit ve gazi olan kişilere minnet borçluyuz ifadelerini kullandı.
15 Temmuz gecesi şehit olan kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, gazilerimize acil şifalar diliyorum. Demin başkanımızın söylediği gibi onlara minnettarız. Çünkü onlar bu soysuzların darbesini boşa çıkardı.
Konuşmaların ardından Keban İlçe Müftüsü Abdülhamit Pehlivan sela okudu. Daha sonra program Kur'an-ı Kerim tilaveti ve aziz şehitlerimiz için okunan dualarla devam etti.